Merhaba, Python'da veri yapıları dersindeyiz. Düğüm silme uygulaması yapacağız bu derste, bu videoda. Şurada düğüm ekleme diye kalmış, onu silme diye düzeltelim. Bu uygulama daha önce de kullandığım uygulama zaten. Önceki videolara bakarsanız orada da aynı uygulamayı kullandık. Ee, düğüm oluşturuyoruz. Düğümleri birbirine üç tane düğüm oluşturuyoruz. Daha sonra düğümleri birbirine referansla bağlayıp işte düğüm bir, düğüm ikiyi gösteriyor. Şurada olduğu gibi. Düğüm iki, düğüm üçü gösteriyor. Daha sonra listele, listele metodunu çağırdığımızda <clears throat> düğümleri ekrana yazdırıyor. Çalıştıralım, şöyle görelim. dört, sekiz, on beş diye sıralı bir şekilde yazdırıyor. Eğer ki mesela düğüm ikiden itibaren listele dersem düğüm ikiden itibaren başlıyor. Böyle bir basit uygulamamız var. En sonunda şuraya bir çizgi attım ki bundan sonra silindiği kısmı tekrar görelim diye. Şimdi düğüm silme işlemine başlıyoruz. Düğüm silme işlemi için referansları silmemiz yeterli aslında. Yani mesela <clears throat> düğüm biri sileceksek düğüm biri silmek için aslında hiçbir şey yapmamıza gerek bile yok. Bakın mesela dört düğümünü sileceksem düğüm, düğüm iki nokta listele dediğimde zaten düğüm bir gelmiyor karşıma. Hani eğer e, baştaki düğümü sileceksem ikinciden itibaren işlemeye başlattığımda zaten silinmiş oluyor baştaki düğüm kabaca bakıldığında. Silme için sonra gerçekten silme yok etme için bir işlem daha yapacağız ama hani şimdilik öyle düşünelim. İşlemeyeceğiz yani onu eğer örneğin ekranda yazdırıyorsa bizim bu listele dediğimiz fonksiyon e, ya da işte veri tabanında kaydediyorsa ya da ne bileyim herhangi bir şekilde bunları hesaplamaya tabi tutuyorsa düğüm bir hiçbir şekilde işlemeyecek bu fonksiyon. Çünkü düğüm ikiden başlamış oluyoruz. Ya da e, işte son düğümü sileceğimizi düşünelim. Örneğin düğüm üçü sileceğiz. Bakın burada düğüm ikiden sonra düğüm üç geliyor diyor. Bu düğüm ikiden sonra düğüm üç gelen satırı <clears throat> düzenlememiz yeterli olur. Yani şurada e, düğüm ikiden sonra none olur derseniz eğer bitecektir. Yani şöyle göstereyim. Düğüm iki nokta sonraki eşittir none dediğimizde artık düğüm bir nokta listele dediğimizde bakın en son düğümü getirmiyor. Yani sonuçta referans değiştirme işlemi zaten aynı e, araya eklemede olduğu gibi ya da işte başa ekleme, sona ekleme uygulamalarında yaptığımız gibi sadece referansları değiştiriyoruz. Hangi düğümün hangi düğümü gösterdiği referansını değiştiriyoruz. Şimdi biz aradan silme yapalım. Şurada kodlarda yapalım onu da. Bunu yapabilmek için önce hatırlayalım yine. Bizim düğümlerimiz düğüm bir şöyle gidiyor. Düğüm iki, düğüm üç şeklinde gidiyor. O da şu an none diye bir referansı gösteriyor. Bizim listemiz böyle. Daha sonra yukarıda liste değil de işte ne bağlı listemiz. Daha sonra yukarıda işte bu listeleme kısmında e, biz aktif düğüm none, özür dilerim, aktif düğüm none olmadığı sürece dönmeye devam et diyoruz şu satırda, on birinci satırda.
Burada da üçüncü düğümden sonra döngüye soktuğumuzda AktifDüğüm None olduğu için bunun referansından dolayı döngüden çıkmış oluyor. Şimdi düğüm ikiyi sileceğimizi varsayalım. <clears throat> Burada düğüm ikiyi sileceğiz. Ne yapacağım? Düğüm birden sonra düğüm üç geliyor diyeceğim, değil mi? O kadar. Başka hiçbir şey yok. Yapalım. Düğüm bir nokta sonraki eşittir düğüm üç. Bitti. İşlem bu. Şunu bir açıklama satır haline getireyim. Aradan düğüm ikiyi silmiş olduk. <clears throat> Sonra tekrar listeleme fonksiyonu çağıralım. Bakalım gerçekten de <coughs> silmiş mi? Bakın programın varsayılan halinde şu dört, sekiz, on beşi yazdıran hali ilk yazdığım haliydi. Yani e, videonun ilk başındaki haliydi. Şu yirmi sekizinci satıra kadar olan kısımdı. Buradan öncesine hiç dokunmadım. Yani önce dört, sekiz, on beş düğümleri oluşturuyoruz. Ondan sonra şuradan itibaren tekrar oluşturduğumuz bir tane düğümü siliyoruz. Çalıştırdığımızda önce dört, sekiz, on beş diye üç tane düğüm oluştu. Daha sonra şu çizgileri yazdı ekrana. yirmi yedinci satırdaki. Ondan sonra düğüm birden sonra düğüm üç geldi dedi. Bitti. Yani o bağlantıyı koparmış olduk aslında. Düğüm birden sonra düğüm ikiye giden bağlantıyı kopartıp düğüm üçe bağlamış olduk. Ee, şey aklıma geldi. Düğünlerde halay çekerken e, el ele tutuşup da oynarız ya, ya da oynarlar, ben pek <laughs> oynamam. Aradan birisi çıktığı zaman ne oluyor? Hemen ikisini şöyle el ele tutuşturur. Kendisi aradan ayrılır. Onun gibi bir şey yapmış olduk aslında şu anda. E, düğüm bir ile düğüm üçü el ele tutuşturduk. Düğüm iki aradan ayrılmış oldu. Eklerken de gene aynı şey yapılmış oluyor aslında. Belki bu örnek aklınızda kalır. Güzel olur. E, hatırlarsınız. E tabi bu şimdi düğümü sildik ama düğüm hala bellekte yer kaplamaya devam ediyor. Bunu ne yapacağız derseniz bakın düğüm iki hala burada duruyor. Çok istiyorsanız silebilirsiniz. Del diye bir komutumuz var. Del komutuyla herhangi bir değişkeni silebilirsiniz. Düğüm iki dediğimizde bakın düğüm iki artık buradan da gitti. He, kodun içerisinde de bunu silmek istiyorsak düğüm iki nokta del dediğimizde <clears throat> pardon del düğüm iki dediğimizde düğüm ikiyi silmiş oluyor. Tekrar çalıştıralım. Bakın artık düğüm iki hiç yok. dört, sekiz, on beş, dört, on beş, düğüm iki hiç yok burada. Değişkenler kısmında da yok. Ne yaptık? Şunu bir aşağıya alayım. İki tane işlem yaptık aslında. Şu iki satır yapmış olduk. Birincisi referansları değiştirme. İkincisi de referans değiştirdikten sonra boşa çıkan düğümün gerçekten silinmesi. Buradaki silme işlemi ilk başta şu otuz birinci satırdaki e, işlemi yaptığımızda internetteki sosyal medya sitelerindeki silme işlemine benziyor. Yani hani hep internette tartışılır ya, Facebook'tan işte Instagram'dan fotoğrafımı sildim, videomu sildim ama özel bir link üzerinden hala erişiliyor. Evet, çünkü orada yapılan işlem, daha doğrusu aslında bilgisayar dünyasında normalde yapılan işlem gerçekten silme işlemi değildir. <clears throat> Sadece ona yapılan referansı silmedir. Yani siz bilgisayarınızdan bir dosyayı sildiğinizde o dosyanın diskinizde kapladığı yer gerçekten gidip teker teker silinmez. Sadece o dosyanın linkini gösteren kısım silinir. Ee, eğer ki o dosyanın kapladığı yere bir şey yazılmadığı sürece, bilgisayarda yeni bir şey yazılmadığı sürece oradaki veri kurtarılma ihtimali vardır. Yarım yamalak da olsa bir şekilde kullanılabilir, kurtarılabilir.
Ya da siz internette işte sosyal medyada sağda solda herhangi bir yerde bir şeyi sildiğinizde ya da işte Twitter'da bir mesajı sildiğinizde o mesaj silinmez. Çünkü ileride adli bir olay olur. Ee, olay, olay büyür. Geçmiş loglardan kim kime ne mesaj göndermiş, ne yapmış, ne etmiş, hani oradan bakmak isterler. Onu orada görebilirler bu mesajları. <clears throat> Bu nedenle gerçekten silme işlemi yapılmaz. Ama illaki de silme işlemi yapacağım derseniz de silme işlemi yapabilirsiniz. İşte burada yaptığımız gibi bir şekilde silme işlemi yapılabiliyor bellekten. Peki şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Biz hiç şu referansları silmeden, özür dilerim, referansları güncellemeden silseydik ne olurdu? Deneyelim. Bakın referansı güncellemeden direkt del düğüm iki dedim. Yani burada düğüm birden sonra düğüm iki geliyor. Düğüm ikiden sonra düğüm üç geliyor. Listeliyor. Listeledikten sonra direkt düğüm ikiyi küt diye siliyoruz. Bakalım ne olacak. Pardon. Ha evet. Nasıl oldu bu ya? O bellek adresini <laughs> gösterdiği için hala erişebiliyoruz. İlginç bir şey. Hakikaten çok ilginç bir şey. Düğüm iki desek. Bakın düğüm iki diye bir şey yok. Aa, hiç tahmin etmiyorum. Ben hata vereceğini düşünmüştüm aslında. Yani şöyle bir bağlı listede çok ilginç. Ee, bunlara değer diye erişebiliyorduk ya. İstiyorsanız onu da diyelim. Bakın e, şurada düğüm iki diye bir şey yok. Sildik çünkü. E, düğüm ikiye giden herhangi bir bağlantı da yok. Yok, özür dilerim. Şuradaki bağlantı, şuradaki referans duruyor ama düğüm yok. Düğüm bir nokta sonraki diyorum. E, hatta şöyle yapalım. Düğüm bir nokta önce bir değer diyelim. Bakın bunun dört olduğunu görelim. Düğüm birden sonrakinin değerine bakalım. Yine bunu sekiz diye görebiliyoruz. Neden görebiliyoruz? Bakın düğüm birden sonra aslında bir düğüm iki diye bir düğüm yok ama düğüm birin şöyle sonrakine bakarsak eğer onun bellek adresine yapılan referans burada duruyor. Diyor ki düğüm sınıf e, sınıfından, klasından türetilmiş bir nesnedir. Adresi de burasıdır diyor. Yani biz ona giden başvuruyu, yani ismini silmiş olsak bile düğüm ikinin orada bellekte yer kaplamaya devam ediyor. Bellekte durmaya devam ediyor. Dolayısıyla biz düğüm birden sonraki diyerek oradaki veriye hala ulaşabiliyoruz. Ben açıkçası bunu beklemiyordum. Hata mesajı falan alırız diye düşünüyordum ama böyle oldu. E, hatta bir daha şöyle yapalım. Değer dediğimizde erişebiliyoruz. Bir daha mesela ondan sonraki dersek üçüncü düğüme de ulaşabiliyoruz. on beşe de ulaşabiliyoruz. Çünkü oradaki, yani düğüm ikinin kapladığı yerdeki, şuradaki düğüm ikinin kapladığı yerdeki hem değeri, yani sekiz olan onun sayısal değeri ya da içeriği, oradaki veri, hem de düğüm ikinin sonraki kısmındaki referans kısmı, yani bir sonraki düğümü gösteren kısmı, ikisi de duruyor aslında. Biz bir değişkeni sildiğimizde onu sadece bellekten değişkenin ismini silmiş oluyoruz ama o değişkenin kapladığı değerler duruyor burada. Çok ilginç. Mesela düğüm iki diyerek buna hiçbir şekilde ulaşamıyoruz.
Örneğin şöyle düşünün. A eşittir beş dedik. A burada. İşte A deyip ekrana yazdırabiliyoruz. Del A dedik. A silindi. A deyip ekrana yazdırmaya kalkıyoruz. Yazdıramıyoruz. Ama e, o bellekte bir yerde hala duruyor. Ve biz onu doğrudan adresiyle erişmeye kalktığımızda erişebiliyoruz. Bunu da görmüş olduk. Bunu da burada bırakalım. Bir sonraki videomuzda ne varmış? Tek bağlı dairesel listeler. Aslında yani bu yaptığımız işlemin e, başını sonunu birbirine bağlamaktan ibaret olacak. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.